Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Kpop dergisi açıyoruz yine. BTS 2013-2022 Innomac K-pop. İçinde 98 poster, 58 sticker, 36 sayfa dergi, 16 fotokart, 18 case kart var arkadaşlar. Ben şuraya bırakayım. Gelatini açayım. Evet, şimdi dergisi var. İçinden şunları alalım. İlk önce bir dergisine bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 2013, bu 2017, bu da 2022. Arkadaşlar burada BTS'in serüveni var. İçindekiler BTS serüveni 2013'ten 2022'ye zirveye tırmanış, grup üyeleri, küresel devrim, ARMY, rekorlar. Burada da 2013'ten 2022'ye zirveye tırmanış. 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Burada da 2021, 2022 var. Burada da başka bir şeylerden bahsediyor. Grammy müzik ödüllerinden bahsediyor. Burada da grup üyelerinden bahsediyor.
Taehyung, Suga, J-Hope, Jungkook ve Jimin. Küresel Devrim Army. Böyle. Bu bir fotoğraf aklıma geldi. Ama boş verin. Burada da böyle şeyler var. Rekorlar. Burada ödüllerinden bahsediyor. Burada da BTS 2018'de New York'taki Birleşik Milletler'de düzenlediği bir gençlik konferansı ile kendini kabul etme mesajını bildirdi. Bu tür şeyler var. Rekorlardan bahsediyor işte. Burada da. Burada da dergilerin başka halleri var. BTS'in dergileri var işte. EXO'nun, GOT7'nin, Blackpink'in, Stray Kids'in ve K-pop dergileri var bir sürü. Burada da işte şeyleri gösteriyor. Sticker, phone case, posterleri falan gösteriyor. Şimdi onlara bakalım. Burada posterlerimiz var. Posterlerimizden başlayalım. Evet, bunun gibi bir sürü poster var.
Bu arada arkadaşlar arada bir tık tık diye bir ses geliyor. O videonun şeyinden dolayı oluyor arkadaşlar. Bir önceki Kpop dergimizde daha az poster çıkmıştı. Burada 92 çıktı. Sanırım 52 falan çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Burada daha fazla çıktı. Arkadaşlar aynı fotoğrafı koymuşlar. İki kere. Ama olsun. Burada da böyle fotoğraflar var. Arkadaşlar bu arada tatiliniz nasıl geçiyor? Benim güzel geçiyor.
Ve son yer. Evet, bu kadar da posterler. Şimdi bunlara gelelim. Burada fotokartlar var. Arkalarında da yazılar var ve üyelerin imzaları var. Burada çıkartmalar var. Ben bunları kullanmaya kıyamam açıkçası. Çünkü çok güzel bu çıkartmalar. Grup üyelerinin ismi olanlar da var. Army BTS. Bunlar da phone case. Arkalarında da var. Böyle. Telefonunuz eğer şeffafsa kılıfı arkasına koyarak gözükebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim ziline basmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, BTS dergisinden bunlar çıktı arkadaşlar. Eğer K-pop dergisi açmamı istiyorsanız like atıp bu serinin devamının gelmesini gelsin diyoruz, gelsin yazın. Konuşamadım. Görüşürüz.